Ben sana o adamdan uzak dur demedim mi? Konuşsana. Yenge konuş. O adamla aranızda bir şey mi var?
Diyelim ki var Yusuf. Diyelim ki var. Ne olacak? Kocam ölmüş. Ömrüm boyunca sizin elinize mi bakacağım ben?
Yenge, o adam pisliğin teki. Niye anlamıyorsun ya?
İyilerin ne hayrını gördük ki Yusuf? Bunca zaman bir gün olsun gelip yenge bir derdin mi var diye sordun mu? Abin öldü, yengen de öldü Yusuf. Bana artık bu evde hayır yok.
Allah aşkına yenge. Bari Varol'u düşün.
Ben onu düşünüyorum zaten. Bu çocuk büyüyecek de topçu mu olacak? Belki azıcık para yüzü görür de büyük okullarda okur, adam olur.
Defol git buradan.
Yusuf, sen ne diyorsun?
Gitmek istiyordun. Hadi git.
Gideceğim. Gideceğim, merak etme. Ömrüm boyunca senin bu hakaretlerini işitecek değilim. Oğlumu da alacağım, çekip bu evden gideceğim.
Varol'u alamazsın.
Oğlum olmadan şuradan şuraya gitmem.
Oğlum niye bağırıyorsunuz?
İyi akşamlar.
Komiserim, hayırdır?
Hayır olur inşallah. Evi arayacağız.
Niye?
Hakkında ihbar var.
Oğlum.
Arayın çocuklar.
Oğlum. Ne oluyor?
Bakacağız.